Ayazağa Anadolu Lisesi. Ayazağa Anadolu Lisesi, Sarıyer ilçesinin Ayazağa semtinde bulunmaktadır. iki bin yedi iki bin sekiz ders yılında öğretime açılmış olan okulumuz, iki bin yedi iki bin sekiz ders yılında dört şube halindeyken ertesi yıl on bir şubeye yükselmiştir. Bu tarihe kadar Mehmet Rıfat Evyap Meslek Lisesi bünyesinde faaliyet gösteren bu okul, bu tarihten sonra kendi binasında hizmete devam etmiştir. iki bin dokuz iki bin on yılları arasında şube sayısı on sekize çıkmıştır. Halen Ayazağa Yeşiltepe mevkiinde otuz altı derslik ile öğretime devam eden lisemiz ilk mezunlarını iki bin on senesinde vermiştir. Okulumuza toplu taşıma ile Sarıyer yönünden kırk bir C, Kağıthane yönünden kırk bir Y, Beşiktaş yönünden kırk bir E, Şişli yönünden kırk bir A T numaralı otobüsler ile ulaşmak mümkündür. Okulumuza öğrenciler yerel yerleştirme ile alınmaktadır. L G S ile öğrenci alınmamaktadır. Okulumuzda sayısal, eşit ağırlık, sözel ve dil ağırlıklı derslerden oluşan alanlar bulunmaktadır. Okulumuzda fizik, kimya ve biyoloji laboratuvarları mevcuttur. Ayrıca resim atölyesi, yemekhane ve kantinimiz de bulunmaktadır. Pansiyon ve yurdumuz bulunmamaktadır. Okulumuzun öğrenci sayısı, dokuzuncu sınıf kontenjanı, okula giriş çıkış saatleri, yerel yerleştirme taban puanları, üniversiteye yerleştirme oranları, sosyal medya hesapları ve iletişim bilgilerini okulumuzun internet sayfası ayazağa nokta k on iki nokta t r ve Sarıyer Tercih ve Eğitim Platformu sayfasından sarıyer tercih ve eğitim platformu nokta com'dan öğrenebilirsiniz.